Maziye dair sorular var kafamda.
Sen niye maziye taktın şimdi? Bağa güvenip Şerif'i boşama. Almam seni.
Sen Eleni konusunda hesap mı soracaksın? Hesap mı vereceksin? Ha Sevcan?
Saçının teline zarar gelirse seni de fırtınayı da yıkarım.
Yok Koçari.
Tik tak, tik tak.
Taşacak Bu Deniz dizisine bir bölüm daha geride bıraktık. Esme'nin ardından Adil'in de Eleni'nin kızı olduğunu öğrenmesini isteyenler videoya beğenerek sesimizi duyursun. Dün akşamki bölümde Esme, Eleni'nin kızı olduğunu öğrendi. Ancak bu tarihi an beklediğimiz dramatik etki yaratmadı ve maalesef yüzeysel kaldı. Yeni fragman hikaye bambaşka bir yön veriyor. Eleni intikam ateşiyle yanarak babası Adil'in izinden gidiyor. Oruç ve Sevcan'ın düğününde Sevcan'ın kendini denize atma görüntüleri açması hepimizi sevindirdi. Ancak bu hareket Eleni'nin büyük bir değişime girdiğini gösteriyor. Eleni bu evliliği bozarak artık Oruç'la bir araya gelme korkusunun kalmadığını, yani Oruç'a dair tüm duygusal bağlarının koptuğunu kanıtlamış oldu.